Evet sevgili seyirciler, Derya ben. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videomda size Mart ve Nisan ayında okumuş olduğum kitaplardan söz etmek istiyorum. Ve hemen videoma geçiyorum. İlk kitabım Jenny Evans Welch'in Aşk ve Dondurma isimli kitabı. Ne diye bir kızımız var bu kitapta. Yaz tatilini geçirmek için Toskana'ya tatile gidiyor. Burada babasının özlemiyle yanıyor. Ve annesinin günlüğünü buluyor. İtalya'da yaşarken günlüğünü buluyor annesinin. Ve annesinin günlüğünü bulunca okumaya başlıyor. Jelena gizli aşkların sanatını ve saklı pastanenin bir dünyasını keşfediyor. Karizmatik Ren'le beraber annesinin peşinden fazlasıyla uzun bir süredir saklı kalmış sırları ortaya çıkarmaya başladıkça bütün bir hayatıyla ilgili bildikleri değişiyor. Bu kitabı öneririm size, şiddetle tavsiye ederim ben. İkinci kitabım, çok samimi söylüyorum, İki günde bitirebileceğiniz Aşkın Adı Yahya isimli kitabı. Nehir Erdem'in. Çok çerezlik bir kitap. Çok komik bir kitap. Okurken kahkahalarıma engel olamadım doğrusu. Yahya ve Esra'nın fırtınalı aşklarını konu eden bir kitap. Okumanızı şiddetle öneririm bu kitabı da. Üçüncü kitabım ise Aşk ve Gurur. Jane Austen'in yani klasiklerinden olan Aşk ve Gurur'u. Bu kitap zengin ve bir, bir zengin bir er, erkeğin yakışıklı bir er, zengin ve yakışıklı bir erkeğin, bir de konuşabilsem, kız kardeşlerden başka bir ailede olan kız kardeşlerden yaşında biri bir kızda yaşında aşktan söz ediyor bu kitap. Bu kitabı da okursanız iyi olur. Sevda Uğruna, Mart ayında okuduktan buna böylece Sevda Uğruna, Damla Nur Büyükerşen'in. Damla Nur Büyükerşen'in okumuş olduğum ilk kitabı. Fakat beğeniyle okudum. Sevda Derya'nın kendisinden yaşça büyük, fazlaca korumucu iki ağabeyi var. Üniversite öğrencisi bir genç kızı Sevda ve Derya. Tek isteği ailesinden büyüdüğünü kabul ederek biraz da olsa nefes almasını sağlamak. yirmi birinci yaşında olduğu yaz tatilinde stajını tamamlamak üzere masum bir yanın arkasına sığınıyor ve yol, macera yolculuğuna çıkıyor. Emir ise hesaptaki omuzlarına yaşından ağır yükler bindiriyor. Sev- Derya ve Emir'in aşkını okuyoruz bu kitapta. Herkese şiddetle tavsiye ederim ben. Ve Mart ayında okumuş olduğum son kitap Bir Bipolar'ın Günü. Gerçekten de çok güzel bir kitap. Duygu değişim, manik depresif rahatsız olan Bir, bir kadının yaşadığı kolaylıkları, zorlukları, engelleri anlatan bir kitap. Bunu okumanızı tavsiye ederim eğer kişisel gelişimle böyle rahatsızlıklarla ilgileniyorsanız. Ben Nisan ayında okuduğum kitaplara geçiyorum ben hemen. Birincisi Görücü Usulü. Aras, Çisem'le bir kızla çıkmaktadır. Aşk yaşamaktadır yani. Ama Çisem, Aras'ın en yakın arkadaşı Utku'yla arası aldatınca Aras da intikamı almak için Zehra diye bir kızla görücü usulü hiç tanımadan, tanımadan evlenir. Ve önceleri birbirlerini sevmezlerken, aşık olmazlarken sonrasında birbirlerine ısınırlar ve güzel bir hayatları olur. Bunu okumanızı şiddetle öneririm. sekizinci Cennet. Çok çok güzel bir kitaptı yemin ederim. Kamuran Akdemir'in hep okumak istediğim bir kitap ve sonunda o kitaplığımda bulunuyordu. Ve sonunda ben de okudum. sekizinci Cennet. Kamuran Akdemir. Çok güzel bir kitaptı. Günlerini sıradan yaşamaktan, fotokopi yaşamaktan gibi bıkan Adil'in önce Kaan'la sonra da Utku ile yaşadığı aşkın öyküsünü okuyoruz. Hepinize tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap oldu benim için. Üç Yapraklı Ahududu. Güranur'un bir kitabı. Bir saniye içine bakayım. Konusunu tam hatırlayamadım. Ahu isimli bir kızın kendisini Dudu olarak tanıtıp otelin pansiyonun yanında, yani otelin yanında e, Poyraz isimli bir erkeğin gece kulübü almasıyla almasıyla tanışıyorlar ve böylece bir aşkları başlıyor. İşte öneririm. Bir evlilik isteğiniz var. Bir günde bitirdiğim çok çerezlik bir kitap. Erhan Tatlıdil'in çok çok komik bir kitap. Bunda da kahkahalarıma engel olamadığımı söyleyebilirim. Defne ve Selim'in bir sürü aşklarını ve bir sürü evlenememelerini konu eden bir kitap. <laughs> Benim okuduğum kitaplar Mart ve Nisan ayında okuduğum kitaplar bu öndeydi. üç, altı, dokuz. dokuz Mart ayında beş kitap. Nisan ayında dört kitap okuyarak toplam dokuz kitap okudum. Umarım sizler de beğenirler bu kitapları önerirsiniz. Bilgi kutucuğuma yazarsınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.